Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi Efe'yi almaya geldim okula. Hazır beklerken size birazcık Amerika'daki eğitim sisteminden bahsetmek istiyorum. Şimdi size kendi tecrübelerimden birkaç şey anlatacağım. Burada öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Lise bitene kadar eğitim ücretsiz arkadaşlar. Dolayısıyla buraya geldiğimizde çocuğumuz hangi sınıftan başlarsa başlasın tabii ki de devlet okuluna gidiyor. Bunun yanı sıra yani tabii ufak tefek harcamalar oluyor ama onun dışında tamamen her şey ücretsiz. Okul servisleri ücretsiz arkadaşlar. Benim için en önemli noktalardan bir tanesi bu bence. Çünkü Türkiye'de inanılmaz yüksek fiyatlar ödüyorum ben servis ücretlerine. O yüzden de burada servisin ücretsiz olması çok büyük bir avantaj. Bunun dışında kayıt işlemi nasıl oluyor? Buraya geldikten sonra biz ilk önce ikametgahımızı belli ettik. Yani evimizi bulduk, evi tuttuk ve bir ikametgah kağıdı aldık. Çocuğunuzun yaşına ve sınıfına göre olması gereken bazı aşılar var. Onları yaptırmaya çalışıyorsunuz. Ya da Türkiye'de eğer varsa aşınız mevcutta onu da buraya geldiğinizde halk sağlığı merkezleri var. Orada onları onaylatmanız gerekiyor. Ve bunlar tamamlandıktan sonra da geçerli ikametgahınız ve geçerli aşı belgenizle ve okuldan aldığınız, eğer birinci sınıf değilse ara sınıfta geliyorsa okuldan aldığınız bir transkriptle birlikte gelip hemen kayıt yaptırabiliyorsunuz. Bu süreç 2-3 gün içerisinde de tamamlanıyor ve hemen çocuk okula başlıyor. Adaptasyon konusunda tabii ki başlangıçta bir tık zorlanma oluyor. Yalan söylemeyeyim şimdi. Eğer İngilizcesi yoksa, yeni öğreniyorsa, yani hakikaten konuşabilir düzeyde değilse zorlanıyor. Yani buraya geldik hiç zorlanmadık diyenler bence birazcık yalan söylüyor ya da birazcık abartıyor olabilir. Çünkü her eyalette, özellikle de benim yaşadığım yer gibi güney eyaletlerinde inanılmaz şiveli konuşuyorlar. Dolayısıyla İngilizce bildiğinizi zannetseniz bile ben bile çok zorlandım. Hani çocuğumun zorlanmama ihtimali yoktu açıkçası. Bilseniz bile bilmiyor gibi oluyorsunuz. Sıfırdan başlar gibi oluyorsunuz. Özellikle de işte derslerde konuları anlamak, hele de ara sınıfta geldiyseniz, birazcık da yaş büyükse biraz süre alıyor. Ama bu süreçte size danışman öğretmen veriyorlar ve çocuğunuzu her gün yaklaşık bir saat kadar ders esnasında alıyor bu danışman öğretmen ve seviyesine göre belli bir sınıfta, belli bir düzeyde anlaşılabilir hale gelene kadar eğitiyor. Her gün bir saat yaklaşık özel ders olmuş oluyor. Ve buna da herhangi bir ücret ödemiyoruz. Bunun dışında genel itibariyle ben Türkiye ile burayı kıyasladığımda, şimdi benim oğlum 5. sınıfa gidiyor. Yani fifth grade diye geçiyor burada. Burada herhangi bir ödev verme gibi bir durumları yok. Yani daha doğrusu böyle çok basit ve 2-3 sorudan oluşan homework'ler veriyorlar. Fakat bu daha ben Efe'nin hiç evde ödev yaptığını görmedim. Genellikle okulda teneffüste bitirmiş oluyor. Dolayısıyla böyle çocuklara bir ödev yüklemesi yapılmıyor. İyi mi kötü mü bence tartışılır. Çok iyi diyemeyeceğim ama bizdeki yoğunluk olmadığı için bir açıdan da bence iyi. Yani her ikisinin de iyi ve kötü yanları var açıkçası. Genel itibariyle sınavlar tabii daha basit oluyor bizdeki sürece göre baktığımızda. Hem de bu bence her sınıf için geçerli. Her sınıfta sınavlar çok daha basit oluyor. Çocukların ilkokulda her gün beden eğitimi dersi oluyor. Bu bence çok önemli çünkü çocukların sosyal gelişimine ve sosyal ve fiziksel gelişimine, birlikte sosyal aktivite yapmasına zaman tanıyorlar ve bence bu gelişimin çok önemli bir parçası olduğunu düşünüyorum. Bizdeki gibi haftada bir güne sıkıştırılmış bir beden eğitimi dersi yok. Genel itibariyle okullar saat 7.30'da başlıyor ve 2.30 gibi bitiyor. Birazcık daha sınıf büyüdükçe 3, 3.30, 4 şeklinde ilerliyor. Benim yaşadığım eyalette 1, 2 ve 3. sınıf ayrı bir okulda, 4 ile 5. sınıflar ayrı bir okulda, yine 6. sınıf bir okulda, yaşadığım şehirde sadece 6. sınıfı olan bir okul var ve bütün okulların toplamı bu okula geliyor. Yine 7. sınıfla 8. sınıf başka bir okula gidiyorlar. Yine tek bir okul var ve 9'dan sonra 9, 10, 11, 12'de high school denilen yine büyük bir okul var ve bütün şehirdeki öğrenciler o okulda toplanıyor. Yani her kademeden birer tane okul var. Sadece ilkokul kademesinde 1, 2, 3, 4, 5'te farklı farklı okullar var. Bunlar da ikametgahınıza göre belirleniyor. Bu arada alma saatim de geldi Halis Efe'yi. Dolayısıyla yavaş yavaş da hareket edelim. Dolayısıyla bu süreci ben beğendim. Yine dediğim gibi servislerin ücretsiz olması konusu çok önemli. Çok sık bir şekilde aile aktiviteleri yapılıyor. Bence bu da büyük bir avantaj. Aileler gidiyor ve çocuklarla birlikte farklı aktiviteler yapıyor. Aile günlerine önem veriyorlar. Genellikle beden eğitim derslerine katılım yapıyoruz. Bunun dışında geziler oluyor. Gezilere gidiyoruz. Gidebiliyoruz. Yani zorunlu değil ama katılım sağlayabiliyoruz. Okullarda aslında bence Amerika'nın her yerinde Hediyeleşme aktiviteleri çok güzel. Her şeyde hediyeleşiyorlar. Hediye vermeyi, hediye almayı çok seviyorlar. Ufak tefek de olsa çok ilgilerini çekiyor. Bu da güzel bir alışkanlık bence. Değer veriliyor. Ve ben en çok hoşuma giden şeylerden biri çocukluğumuzda gönderdiğimiz kartpostalları şu anda da burada hala herkes birbirine özel günlerde gönderiyor. Bu yüzden de çok hoşuma gidiyor açıkçası. Şimdi burada el salladım az önce çünkü kapıda bir tane öğretmen duruyor ve herkesin ismini sırayla söylüyor. Telsizde bilgi veriyor ve içeriden çocuğu çıkartıyorlar. Bu şekilde bir uygulama var. Şimdi okulun önüne doğru arabayla giriyorum ve Halis Efe'yi alacağım. Okulda her gün düzenli bir polis ve hemşire var. Her okulda var. Her okulun bir polisi var. Her okulun hemşiresi var acil durumlar için ve okul açılmadan geliyorlar. Okul kapandıktan sonraya kadar da kalıyorlar. Sabit burada çalışıyorlar yani. Bu da güzel bir şey bence. Ve okullar tek katlı genel itibariyle ve inanılmaz büyük bahçeleri var. Çocuk parkları var ilkokul grubunda. Her bir okulda çocuk parkı var, çim sahalar var vesaire vesaire. Ve öğretmenler şu anda kapıda hepsi bekliyor ve herkesi kapılarını açıyorlar.
Have a good night.
Bye bye.
Bye. Anne. Ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
İyiyim, sen?
Video çekiyorum. <laughs> Okul videosu. Öğretmenler böyle kapıda bekliyorlar. Polis, öğretmen, müdür, müdür yardımcısı vesaire herkes. Çocukların hepsini sabahları da öyle getirdiğimizde arabalardan öğretmenler alıyor. Geçirirken de gönderirken de arabalara öğretmenler bindiriyorlar. Bu açıdan da bence böyle çocuklarla ilk selamlaşmayı yapmak ve sonrasında da onları uğurlamak bence çok güzel bir şey. Her okulda da bu sistem var. Sadece bizim okula özgü bir durumda değil. Bütün okullarda kural gibi bir şey olmuş aslında. Belki de hani kural değil ama kural gibi bir şey olmuş. Bu bence çok büyük bir avantaj. Çünkü çocukların öğrencilerle öğretmenlerin birbirine kaynaşmasını sağlıyor. Bize de güven veriyor açıkçası. Çünkü çocuğumu bir öğretmene emanet ediyorum ve ondan geri alıyorum. Kıyaslama yapabilir miyiz? Aslında yapabiliriz. Bu konuda size şunu söylemek istiyorum öncelikle. Eğitim sistemlerimiz tamamen birbirinden farklı. Burada çocukların mutluluğuyla alakalı bir eğitim sistemi var. Çocuklar mutlu olsun, eğlensinler okulda, sosyal becerilerini geliştirsinler. Daha çok bu tarz şeylere önem veriyorlar. Bizde ise sadece eğitim, bir şeyler, sadece bilgi edinme yöneliyoruz ve sürekli ders çalışmaya yöneliyoruz. Bu yüzden hani çok çok fazla farklılık var. Çünkü buradaki sınavlar çok ciddi boyutta değil. Her sene bir tane eyalet geneli sınav yapılıyor ve okulların düzeyleri ölçülüyor. Biz mesela bu sene olduk ama herhangi bir sonuç almadık henüz. Herhangi bir şey bildirmediler. Yani herhangi bir not verilecek ya da şey yapılacak bir konu değil açıkçası. Burada yalnız bir farklılık olarak teneffüsler yok, değil mi?
Evet, sadece öğle arası var.
Teneffüs diye bir şey yok.
O öğle arası ama yetiyor yani eğlenmene. Çünkü burada mesela her gün teneffüsün yerine beden var.
O yüzden çok fazla teneffüse de ihtiyaç duyulmuyor.
Evet. Aynen.
Ha, bir de yemek mesela, yemek konusunda da maddi durumu yetersiz olan kişiler yemeklerden ücretsiz faydalanabiliyor. Okulda bir öğle yemeği bir de ara öğün çıkıyor. Bundan da ücretsiz faydalanabiliyorlar. Ama eğer maddi durumunuz yeterliyse ya da bu burstan faydalanmak için başvurmadıysanız da yemekler 1-1,5 dolar civarında günlük. Dolayısıyla hani böyle çok fazla bir külfetli değil. Tabii başka bir seçenek de evden götürme seçeneği. Biz genellikle evden götürüyoruz. Şu anda çok emin olamıyorum içerik olarak ne olduğuna. Ve şöyle de bir şey var. Genellikle ara öğünlerde cips veriyorlar. Daha çok böyle işte Amerikan yemekleri, daha çok hamburger tarzı, cips tarzı şeyler olduğu için, donut tarzı şeyler olduğu için ben evden hazırlamayı tercih ediyorum. Yine söyleyebileceğim bir şey var mı? Çok emin değilim. Çocuklar için ama şöyle bir şey diyebilirim. Mesela bence bu çok önemli bir bilgi ve herkes bunu gözden kaçırıyor. Biz buraya yaklaşık Ekim ayı gibi geldik. Ama burada okullar Ağustos ayında açılıyor. Mesela bu önümüzdeki 2024-2025 yılı 8 Ağustos'ta başlayacak. Ve önümüzdeki hafta biz tatile giriyoruz. Yaz tatili başlıyor. Mayıs ayındayız henüz. Dolayısıyla buraya gelme planı olanlar eğer çocukla gelecekse ve çocuğunuzu okula yazdırma düşünceniz varsa bence senenin bölünmesini engelleyecek şekilde plan yapın ve buraya bence Ağustos'un en geç Ağustos'un ilk haftası gelmiş olun ya da Temmuz ayında gelmiş olun. Çünkü ev arama süreci de olacak. Dolayısıyla bence bu çok önemli bir bilgi. Biz Türkiye'de okula başladık. Sonra buraya geldik ve birinci dönem böyle çok bölünmüş oldu. Dolayısıyla hani O da birazcık şeyi etkilemiş oluyor açıkçası. Birazcık eğitimi etkiliyor çünkü tam oraya adapte olurken buraya geliyorsunuz ve birinci dönemin sonuna kadar bir de İngilizce bilmeyince o birinci dönem alacağı dersler birazcık kayıp gibi olmuş oluyor. Yani bu şekilde.
Ve buraya ilk geldiğinizdeki şey, yani ilk geldiğinizdeki derslerde biraz zorlanıyorsunuz ama ikinci derste, üçüncü derste anlıyorsunuz yavaş yavaş ne olduğunu dersin.
Şunu da göstereyim. Evet, o da güzel bir şey bence. Şimdi şöyle bir şey veriyorlar bize.
Şimdi ben
Herkese arabayla almak isteyenlere böyle bir şey veriyorlar. Burada ismi yazıyor. Ve hangi sınıfta olduğu, kaçta alması gerektiği, bu QR'la da okutabiliyorsunuz. Bu şekilde bir kartımız var. Eğer bu kartı biz arabamıza asmazsak çocuğu bize vermiyorlar. Kim olursa olsun, annesi babası ne olursa olsun hiçbir şekilde çocuğu alamıyorsunuz. Güvenlik açısından gerçekten çok önemli bir şey. Şu anda aklıma gelen her şey bunlar. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey varsa, öğrenmek istediğiniz, bilmek istediğiniz, yani okul kıyaslaması olur, sistemle alakalı bir şey olur veya bilmiyorum, eyalet kıyaslaması olabilir belki de. Aklınıza ne takılıyorsa yorumlarınızı bekliyorum. Yine bana mesaj da atabilirsiniz. Seve seve cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Çok daha güzel bilgilerle, çok daha farklı konularla yine sizinle birlikte olacağım. Bu arada bana merak ettiğiniz her şeyle ilgili mesaj atabilirsiniz. Elimden gelen her konuda bilgim olan veya öğrenebilme şansım olan her konuda video çekip sizinle paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bay bay.